otuz üçüncü Bölüm. Büyük bir kaya parçası getirildi. İki kişinin zorlukla kaldırabileceği kadar ağırdı. Aç ve susuz. Saatlerdir sürüklenmekte olan Bilal sırt üstü yatırıldı. Elleri, ayakları iki tarafına çakılan kazıklara bağlandı. Daha sonra o koca taş kaldırıldı ve Bilal'in göğsü üzerine konuldu. Bu ağır yük altında kalan Bilal'in dili ağzından dışarı çıkmış, gözleri yuvalarından fırlayacak hale gelmiş, boğazındaki damarlar çatlayacak gibi kabarmıştı. Altında ateş gibi sıcak taşlar sırtını kavuruyor. Üzerindeki kaya parçası nefes almasını engelliyordu. Bütün bu eziyetlerden sonra bile o, Ehad, birdir demeye çalışıyordu. Nasıl? Düşünüyor musun Muhammed'in dininde kalmayı? Ümeyye'ydi seslenen. Güçlükle çıkan bir ses cevap verdi. Allah birdir. Allah birdir. Ümeyye'nin savurduğu sert bir tekme Bilal'in böğrünü deler gibi oldu. Yemin ederim hep böyle kalacaksın. Muhammed'in dinini terk edinceye, Lat ve Uzza'ya tapıncaya kadar diye bağırdı. Fakat Bilal bayılmak üzereydi. Duyduğu yahut duymadığı bilinemedi. Ateş haline gelmiş olan çakıl taşlarının üzerine yatırıp bağlamalar ve üzerine ağır taşları koymalar günlerce devam etti. Bir gün Bilal aynı işkence altında inlerken hemen yanı başında yapılan bir konuşmayı anlayacak kadar kendinde değildir. Allah'tan korkmaz mısın ya Ümeyye? Bu zavallıya daha ne zamana kadar azap edeceksin? Onun inancını sen bozdun. Kurtarmak da sana düşer. Yoksa bu işkencenin ölünceye kadar devam edeceğinden emin olabilirsin. Peki, benim güçlü kuvvetli bir kölem var. Adı Kıstas'tır. İster misin Bilal'le onu değişelim? Kabul ya Ebu Bekir. Ancak bir şartla. Nedir o şart? Kıstas'ın karısı ve kızı da benim olacak. Pekala. Üste iki yüz dirhem vereceksin. Ahlaksız bir kişisin Ümeyye. Şahsiyet, karakter diye bir şey yok sende. Utanmıyor musun? Pazarlık bitmişti. Artık bir şey istemiyorum. Ve hemen Bilal'in üzerindeki ağırlıklar bir kenara atıldı.
İpler çözüldü. Ebu Bekir elini uzattı. Bilal yerden kaldırdı. Ve beraberce oradan ayrıldılar. Hazreti Ebu Bekir'in ilk sözü. Bilal, Allah rızası için seni azat ediyorum. Şu andan itibaren serbestsin. Allah senden razı olsun ya Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir, sevinç içinde uzaklaşan Bilal'i ardından gözyaşları içinde seyrederken, kalbinin derinliklerinden kopup gelen hamd ve şükür duygularını Yüce Mevla'ya arz ediyordu. Allah'ım, çok çok şükrederim. Nihayetsiz hamdü senalar takdim ederim. Şu anda Bilal'in yerinde ben bulunabilirdim ve belki de onun kadar sabırlı olamazdım. O anda Bilal mi yoksa Ebu Bekir mi daha çok sevinç duymuştu? Bunun neticesi sadece onları yaratan, kalplerin esrarına vakıf olan tarafından bilinebilir. Kulların yapacakları hesap bu sevinci ölçmeye kafi değildi. Allah rızası için bir köle azat edenin, azat ettiği kölenin her uzvu karşılığında kendi uzuvları cehennemden azat edilir. Bu ilahi hükmün en üstün, en mükemmel örneği dünyada Ebu Bekir, ahirette yine Ebu Bekir olacaktı. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ebu Bekir'in insanlığa örnek hareketleri burada bitmeyecekti. Takdiri ilahi, Levh-i Mahfuz'da peygamberlerden sonra ilk sıraya onun ismini kaydetmiş, güneş ondan daha hayırlı, daha faziletli bir insanın üzerine doğmamıştı. Cibril-i Emin melekler tarafından yeryüzüne uğurlandı. Nebiler Sultanına Rabbül Aleminden ferman gidiyordu. Yüzünden nur taneleri damlıyor. Nefesleri yanındakilerce fark edilecek derecede derinden geliyordu. İlahi kudret, Seyyidül Enbiya olma vazifesini verdiği Habibini vahyin geldiği aleme çevirmişti. Ve bir müddet sonra Nebi Ekrem aleyhisselamın vahiy halinden sıyrılmakta olduğu nefeslerinden anlaşıldı. Efendimiz yine kendi yaşadığı aleme bırakıyordu. Mübarek dudaklar ilahi kelamı aynı tazelik ve sıcaklığıyla müminlere nakşetmeye başladı.
وَالْلَيْلِ اِذَا يَغْشَى. Yemin olsun karanlığı bürüdüğü zaman geceye, açılıp aydınlandığı zamanki haliyle gündüze, erkek ve dişi olarak yarattığı varlıklara. Hiç şüphe yok. Sizin çalışıp çabalamanız çeşit çeşittir. Kim Allah yolunda verir ve Allah'tan korkar, en güzel olan La ilahe illallah sözünü tasdik ederse biz ona cennet yolunu kolaylaştırırız. Kim de cimrilik eder, Allah'ın rahmet ve rızasına ihtiyaç duymaz, en güzel olan La ilahe illallah sözünü yalan sayarsa biz de ona cehennem yolunu kolaylaştırırız. Cehenneme yuvarlandığı zaman da onu malı kurtaramayacak, fayda veremeyecektir. Bize düşen hidayet yolunu beyan etmektir. Hiç şüphe olmasın ki işin sonu da önü de bize aittir. Ey insanlar! Sizi alevlendikçe alevlenen çılgın bir ateşten korkuttum. Oraya ancak peygamberi yalan sayan, inkar eden ve Hakk'a arkasını çeviren bedbaht kafir girecektir. Allah'a karşı korku ve saygısı olan, temizlenme kastıyla malını veren, hayır yapan da o ateşten uzaklaştırılacaktır. Hiç kimsenin onda karşılığını alacağı bir iyiliği ve nimeti yoktur. O, gördüğü bir iyiliğin karşılığı olarak değil, ancak Yüce Rabbinin rızasını dileyerek verir. O da ileride Rabbinin ikramına nail olacak, razı olacaktır. Allah Teala'nın takdirine, tebriklerine layık olma saadetine ulaşan Ebu Bekir radıyallahu anh sevinç gözyaşları döküyordu. Ömer elindeki kırbacı bir tarafa bırakıp terlerini silerken bir süredir dövmekte olduğu Lübeyne'ye, "Acıdığımdan değil, yorulduğum ve usandığım için bıraktığımı bilmelisin," dedi. Ömer bu sözünde haklıydı. Hattab'ın her şeyine mirasçı olmuş ama aldığı her mirası bir misli daha artırmıştı. Cesaret, kuvvet, acımama, hırçınlık ve benzerleri. Lübeyne'nin annesi Nehdiye de aynı şekilde dayak yiyor, öyle ki dayak altında çürüyen kızı Lübeyne'yi düşünmeye, ona acımaya fırsat bulamıyordu. Ömer'in Lübeyne'yi son dövdüğü gündü. Son defa yapılan teklifi kabul etmemişti. "Peki ey Lübeyne, şimdi yine dayak yiyeceğini biliyor musun?" "Elbet. Hem bu dayağın sen yoruluncaya kadar devam edeceğini de biliyorum. Ama bütün bunlar bana iman gücü veriyor."
Tekrar başladı fasıl. Tekrar indi kırbaçlar. Lübeyne ve annesi Ömer'in kendi cariyeleri değildiler. Dul bir kadına aittiler. Ancak Ömer bunu komşu hatırı için yapıyor, erkeği bulunmayan bir kadıncağıza bu yolda bir hizmet vermiş oluyordu. Hiç acımadan bütün gücüyle vuruyordu. Bir zaman geldi, hırsını yenemeyen Ömer elindeki kırbacı fırlattı ve kızcağızın boğazına sarıldı. Cendere gibi sıkan parmaklar bir çift zayıf elle itilmeye, açılmaya zorlandı. Fakat biraz sonra bu parmaklar gevşedi ve zayıf vücut bir külçe gibi yere serildi. Öldü zannıyla bıraktı Ömer. Ama hırsı hala tükenmemişti. Korku ve acı içinde kızının halini seyreden anneye saldırdı. Onu da aynı şekilde baygın yere serdi. Bir gün analı kızlı el değirmeniyle buğday öğütmekte ve sahipleri olan kadının hakaretlerini dinlemekteydiler. Tek kurtuluş yolunuz sizin gibi dinsiz birinin gelip sizi satın almasıdır. Yahut ölmeniz. Bir başka türlü azat edilme imkanı olmadığını bilmelisiniz. Peki bu kadınları satın almak istiyorum. Bu sözü söyleyen Ebu Bekir'di. Pazarlık kısa zamanda sonuçlandı. Lübeyne ve Nehdiye hayretle, sevinçle durumu seyrediyorlardı. Bırakın işinizi. Her ikinizi de Allah rızası için azat ediyorum. Serbestsiniz. Cariyeler bir anda yeni bir hayata kavuşmuştular. İzin verirsen şu unu öğütelim, öyle ayrılalım. Bu artık sizin bileceğiniz iştir. Hazreti Ebubekir oradan etrafını çeviren meleklerin dualarıyla, Allah rızasıyla ayrıldı. Ardından en içten temennilerle yapılan dua ve niyazlar, o daha uzaklaşmadan Mevla'nın yüce dergahına ulaşmış, en makbul dualar sırasında yer almış bulunuyordu. Lübeyne ve annesi bu eve ait cariyeliklerle başlayan ve hürriyetle biten son işi yaparken hem kadının dilinden hem de Ömer'in elinden kurtulmanın sevincini yaşıyor. Büyük Ebu Bekir'e gıptayla, şükran duygularıyla bakıyorlardı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Kabe'nin yakın bir yerinde namaz kılıyorlardı. Amr bin Hişam, Ebu Cehil bu duruma müdahale etmek lüzumunu hissetti. Sinirli bir halde geldi. "Bir daha seni burada namaz kılarken görmeyeceğim," dedi. Daha fazla ısrar ederse kavmini, kabilesini yardıma çağıracağını, kendisini buradan zorla çıkartacağını söyledi. Resulullah aleyhisselam, Amr bin Hişam'ın tehditleriyle vazifesini hemen terk edemez, namazını bırakamazdı. Çünkü vazifeyi veren, peygamber olarak görevlendiren o değildi. Nitekim evine vardığında Cibril-i Emin de Cenab-ı Hakk'ın selamını, vahyini getirmişti. Gelen vahiy ilk defa gelen ilk beş ayetin devamıydı. Hayır, hakikat hiç de öyle değildir. Şüphesiz insan kendini müstahni görmesi, Allah'a muhtaç olmadığını zannetmesi sebebiyle azıp kudurur. Hiç şüphe yok ki en sonunda dönüş Rabbinedir. Döne dolaşa herkes Rabbinin huzuruna varacaktır. Ne dersin bir Allah kulunu namaz kıldığı zaman engellemeye çıkan bedbaht kafire? Ne dersin o nehyedilen hidayet üzere ise yahut Allah'a karşı saygılı olmayı emrettiyse? Bu insanı nehyetmek nasıl doğru olabilir? Ne dersin o nehyeden peygamberi tekzip etti de hidayetten yüz çevirdiyse, bu adam nasıl haklı olabilir? O kafir Allah'ın gördüğünü bilmedi mi? Hayır. Yemin olsun ki eğer Resulullah'ı engellemeye son vermezse mutlaka onu alnının perçeminden yakalayacağız. Varsın o yardım için taraftarlarını davet etsin. Biz de cehennem görevlisi zebanileri çağırırız. Hayır, netice onların istediği gibi olmayacaktır. Sen ona baş eğme. Allah'a secde et ve yaklaş. Bir gün sayıları pek fazla olmayan ashab-ı kiramdan bazı kimseler oturmuşlar konuşuyorlardı. Söz aralarında, "Vallahi Kureyşliler Kur'an'ın açıktan okunduğunu duymuş değil. Şöyle yiğit bir adam onlara Kur'an'ı dinletmiş olsa" dediler. Küçücük, kısacık bir adam söz aldı. "Ben varım, ben dinleteceğim." Bu cüssesiz adam Ukbe bin Ebi Muayt'ın kölesi Abdullah bin Mesud'tu. Hayır, biz öyle bir adam istiyoruz ki arkası olsun. Bir kötülük yapmaya çıkarlarsa yardım görsün. Beni Allah koruyacaktır dedi ve yürüdü.
Mescid-i Haram'a girdi. Yüksek sesle besmele çekip ve Er-Rahmanu allemel Kur'an diye okumaya başladı. Başlarını kaldırdılar. Ne diyor İbni Ümmi Abd? Dinleyin bakalım dediler. Abdullah var gücüyle haykırarak okuyordu. Rahman olan Allah öğretti Kur'an'ı. İnsanı yarattı ve ona güzel, tesirli sözle beyanı öğretti. Güneş, ayda hesapla yaratıldı. Nebat da, ağaç da yaratan Rahman'a secde ederler. Göğü yükseltti. Ölçüyü koydu ki ölçüde haddi aşmış olmayasınız. Ölçü ve tartıyı adaletle ayakta tutun. Ölçüyü noksan yapmayın. İbn Mesud daha fazla devam edemedi. Bu adam Muhammed'in öğrettiklerini okumuş olmasın? Evet, onu okuyorum. İşte dinlemiş bulunuyorsunuz. Kalabalık bir topluluk Abdullah'ın üzerine yürüdü. Bir anda yere yıktılar. Sille, tokat, tekme yağmur gibi inmekteydi. Bir müddet dövdükten sonra bıraktılar. İbn Mesud oradan yüzü gözü şiş halde kalktı. Arkadaşlarının yanına geldiğinde dövüldüğünü söylemesine lüzum yoktu. İşte bu hale düşmenden korkuyorduk ey Abdullah. Bana bir şey olmadı dedi İbn Mesud. Ben onları çok zayıf gördüm. Arzu ederseniz yarın tekrar onlara Kur'an dinletebilirim. Yeter, sen üzerine düşeni yaptın. Kureyş'in ileri gelenleri durumu hiç de iyi görmüyor. Ortaya atılan ve günden güne kuvvetlenen, taraftar bulan bu dinin, yarın başlarına bir bela getireceği, ellerinde bulunan güç ve kuvveti alıp normal birer insan durumuna düşüreceği korkusu vardı. Düne kadar değer vermedikleri köleler, cariyeler yükselecek, itibar edilen şahsiyetler olacak. Kendileriyle bir tutulacak ve belki üstün bile görülecekti. Kimsenin değer vermediği Bilal gibi, İbn-i Ümmü Abd gibi kölelerin, çobanların ahirette gıpta edilecek mevkiler bulacağı şayası bile dolaşır olmuştu. En iyisi suyu kaynağından kurutmak, bu işi daha fazla uzatmadan hal yoluna koymaktı. Velid bin Mugire'nin başkanlığı altında birkaç kişinin geldiğini duyan Ebu Talip onları kapıda karşıladı. İzzet ve ikramla içeri aldı. Sağdan sola konuşuldu. Daha sonra söz yeğeninin ortaya attığı dine getirildi.
Yeğenin bizim ilahlarımıza dil uzattı. Onları kötüledi. Bizim aklı başında insanlarımızı beyinsizlikle suçladı. Kardeşi kardeşten ayırdı. Evladı babaya, köleyi efendisine düşman yaptı. Biz aramızdaki akrabalığa zarar gelmesin diyerek bu işi senin halletmeni istemeye geldik. Düne kadar hoşça devam eden dostluğumuzun bozulmasını istemiyoruz, dediler. Ebu Talip eninde sonunda böyle bir ziyaretin yapılacağını, böyle bir teklifle karşı karşıya kalacağını biliyordu. Sevgili yeğenini susturması ve durdurması için amcalar arasında ilk ve son olarak kendini bulacakları muhakkaktı. Sizin dininiz benim dinimdir. Sizin mabutlarınız benim mabudumdur. Bu mesele sizi olduğu kadar beni de alakadar ediyor. Bu sebeple onu bana bırakın. Yeğenimin hakkından gelmek evvela bana düşer, diyemezdi, demedi de. Haklısınız, doğru söylüyorsunuz gibi gönül alıcı sözler söyledi. Gelenler, bu işi kısa zamanda halledersen memnun kalacağız ya Ebu Talip, dediler ve ayrıldılar. Ne dersin ey Amr? Hoşlanmamış gibisin. Amr bin Hişam kuru bir sesle cevap verdi. Neden hoşlanacakmışım? Adam sizi bir güzel aldattı, dedi ve ilave etti. Ebu Talib'in bu işten şimdiye kadar haberi yok muydu dersiniz? Onu durdurma niyeti olsa şimdiye kadar bekler miydi? Göreceksiniz. Ebu Talip onun safında yer almasa bile ona kol kanat germeye devam edecektir. Bu sözlerime inanacağınız günleri fazla beklemeyeceksiniz. Amr'ın bu sözleri zihinlere acabaları getirdi. Ümeyye bin Halef, "Dilerim ey Hişam'ın oğlu, sözlerin doğru çıkmasın," dedi. Ben de yanılmış olmayı pek isterdim ya Ümeyye. Ebu Talip gidenleri uğurladıktan sonra alnını kaşıdı. Artık büyük bir imtihan bekliyordu kendini. Yeğeninin bu işe bir macera hevesiyle atılmadığını biliyordu. Yüce bir makamdan emir aldığında şüphe yoktu. Bu sebeple sarıldığı davayı bırakması imkansızdı. Ziyarete gelenlerin de bu davete katılacakları düşünülemezdi. Bu durumda Ebu Talib'e iki zıt kutup arasında ezilip kalmak düşüyordu. Aradan çekilmesi ve beni bu işe karıştırmayın, işte siz, işte o demesi mümkün değildi. Amr bin Hişam'ın Nebiler serverini bir daha burada namaz kıldığını görmeyeceğim şeklinde tehdit etmesinden sonra inen ayetler döne dolaşa onun da kulağına vardı.
Pek şirret bir adam olan Amr, bunları duyduğu zaman çileden çıkmıştı. Ama etrafında onu daha da kızdırmak, işi daha da alevlendirmek isteyenler oluyordu. Her zaman namaz kılarım diyormuş. Sen ona hiçbir şey yapamazsın. Çünkü zebaniler gelip alnındaki saçlardan yakalayacaklarmış. Mekke'de horoz gibi ötme hakkının sadece kendine ve kendi gibi düşünenlere ait olduğu kanaatinde olan Amr'ın tahrik edilmeye hiç ihtiyacı yoktu. Çünkü zaten yeteri kadar kızgındı. Fazla söze gerek yok diye bağırdı. Yemin ederim ki onu burada namaz kılarken görürsem ayağımla boynuna basacağım. Başını yerde sürteceğim. Aydınlığa Doğru isimli programımızın otuz üçüncü bölümünü dinlediniz.